Bu okuyacağımız sahnede de bu Ahzab suresi altmış altıncı ayeti kerimede cehennemden bir sahne. Estağfirullah. Yevme tugallabu vucuhum finnâri. Onların yüzleri artık cehenneme evrilip çevrildiği, cehenneme atıldığı, cehennem içerisinde, o azap içerisinde oldukları zaman, azabı yaşamaya başladıkları zaman yagulûne şöyle derler. Ya leytena, ya keşke, keşke biz şunu yapsak. Neymiş? Edâ'nallâhe, Allah'a itaat etseydik. Ve edâ'ne rasûlâ, keşke biz peygambere itaat etseydik. Allah'a itaat etseydik, peygambere itaat etseydik. Ne zaman söylüyor bunu? Bunu cehennemde söylüyor. İşte Rabbimiz bu sahneyi bize sunuyor ki bakın orada birileri cehennemde böyle pişmanlık yaşayacak ama Allah sizi seviyor. Allah size merhamet ediyor. Allah size ikramda bulunuyor. Allah size ihsanlarda bulunuyor. Siz ölmeden önce şimdiden hazırlık yapın da cehennemliklerin oradaki pişmanlıklarını siz yaşamayın. Siz cennetlik olun. Siz Rabbimizin rızasına nail olun diye Rabbimiz bu ayeti kerimeleri bizlere lütfediyor. Elhamdülillah. Rabbimiz bu ayeti kerimelerden en güzel hisseyi ibreti alan kullarından eylesin. Ne diyecek onlar? Ya leytana eda'nallâhe ve eda'ner rasûlâ. Ya ne olaydı biz Allah'a itaat etseydik? Ne olaydı biz peygambere itaat etseydik? Şimdi Allah'a itaat etmek nedir? Kur'an'a tabi olmak, KUR'AN okumak, KUR'AN ayetlerini tefekkür etmek. Ya Kur'an-ı Kerim'de kötü bir şey yok ki. Yalan söyleme diyor. Yani yalancı olan bir insan bile ona yalan söylesek o ondan memnun olmaz. Yani kötü bir insan ona birisi kötülük yapsa o ondan memnun olmaz. Yani Kur'an-ı Kerim iyi şeylerden bahsediyor. Doğru sözlü ol diyor. Annene babana iyi davran, onlara öf bile deme diyor. Akrabalarına iyi davran diyor. Komşularına iyi davran diyor. Mazlum, yetim, öksüz, garip kurabaya yardımcı ol diyor. Ve insanlar arasında efendim iyi geçin diyor. Tatlı söz söyle diyor. İnsanlara yardımcı ol diyor. Ee, yani insanlara zarar verme, hayvanlara da zarar verme diyor. Baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim adeta melek gibi insan meydana getirmek istiyor. Hatta bu Rabbimizin emirlerini yerine getirdiğimiz zaman kişi meleklerden bile üstün olur. Ya bu nasıl olur diyebiliriz. Meleklerden insan nasıl üstün olabilir? Şöyle. Melekler <coughs> Allahu Teala'nın yaratmış olduğu nurdan varlıklardır. Allah ne emrederse onu yaparlar. Onların itiraz hakkı yok. Onlar günah işlemezler. Allah'a asi olmazlar. Evlenmezler, çoluk çocuk sahibi olmazlar. Allah ne emrederse onu yaparlar. Dolayısıyla e, insan e, günaha meyilli olduğundan dolayı şeytana karşı, nefsine karşı, günahlara karşı, şeytanlaşmış insanlara karşı ben size rağmen namaz kılacağım, size rağmen cumaya gideceğim, size rağmen içki içmeyeceğim, size rağmen kumar oynamayacağım, size rağmen ben anne babamla ilgileneceğim, size rağmen ben çocuklarımı İslam terbiyesiyle yetiştireceğim, size rağmen ben oruç tutacağım, size rağmen ben cömert davranacağım, size rağmen ben cimrilikten uzak kalacağım diye kişi böyle dini yaşama konusunda gayret ettiği zaman Allah'ın izniyle ne olur? O kazananlardan olmuş olur.
İşte bu nedir? Allahu Teala Zülcelal Hazretlerinin Kur'an-ı Azimüşşan'a e, kişinin bağlanması demek. Allah'a itaat etmesi demek. Resulüne itaat etmesi demek. Dolayısıyla biz ahirette keşke Allah'a itaat etseydik, efendim Resulüne itaat etseydik diye pişmanlık duymamak için şimdiden çalışmamız lazım. Dini yaşamamız lazım. Hani bir ayeti kerimede her kim Allah'a itaat ederse, peygamberine itaat ederse dedikten sonra Rabbimiz o kimseler var ya ahirette peygamberlerle, sıddıklerle, o salih olan insanlar, şehitlerle beraberdir. Bunlar ne kadar güzel dosttur diyor Rabbimiz. Demek ki kişi Allah'a itaat ettiği zaman, Kur'an'ın aydınlığında yürüdüğü zaman, Kur'an'ın mesajlarını içselleştirip hayatına tatbik etmeye çalıştığı zaman Allah'a itaat etmiştir. Allah'a itaat edenlerin yeri de peygamberin yeridir, peygamberin yanıdır, şehitlerin yanıdır, salih insanların ve sıddıkların yanıdır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi dini mubini İslam'ı Allah'a itaat ederek, peygamber itaat ederek yaşayarak ahirette peygamberlerle, sıddıklarla, salihlerle, şehitlerle beraber olan kullarından eylesin. Tabi Kur'an-ı Kerim bizlere bunları anlatıyor. Hani şimdi şöyle oluyor ya, Kur'an-ı Kerim'i sanki biraz ölü kitabı gibi görmeye de başlıyoruz. Sadece cenazelerde okuyoruz, ölüm olduğu zaman okuyoruz ya da mübarek gecelerde okuyoruz. Bu doğru değil. Yani doğru değil dediğim kısım şu. Sadece KUR'AN ölüye okunur. Sadece hastaya okunur. Sadece ceza, cenazeye okunur. Sadece efendim mübarek gecelerde okunur. Sadece böyle demek doğru değil. KUR'AN elbette hastaya okuyunca şifa olur, sevaptır. Ölüyü okuduğu zaman ona faydası olur, sevaptır. Efendim bir derdimiz olduğu zaman okuduğumuz zaman sevaptır, bize faydası var. Yani Kur'an-ı Kerim'in her şeye faydası var. Ancak Kur'an-ı Kerim'in asıl indiriliş gayesi içindeki emirleri bilmek, hayatımızı ona göre tatbik etmek. Dolayısıyla e, Kur'an-ı Kerim'i ölüye de okuyacağız, hastaya da okuyacağız, kendimize de okuyacağız. Mübarek gecelerde de, diğer günlerde de, gecesinde de, gündüzünde her zaman okuyacağız. Fakat bir de manasını öğrenmeye çalışıp hayatımızı ona göre şekillendirmeye çalışacağız. Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an'ın gerçek mesajını almaya çalışan kullarından eylesin.